Bak, Allah nasip eder de cennete gidersek pişman olacağımız tek bir şey var. Tek bir şey. Başka hiçbir şeye pişman olmayacağız. Neden biraz daha fazla ibadet yapmadım? Neden Allah'ın şu özel günlerini biraz daha fazla değerlendirmedim? Neden oruç tutmadım? Neden zikrimi arttırmadım? Neden daha fazla kitap okumadım? Cennette pişman olacağımız tek nokta budur. Daha fazla hayır yapamama. Bu bizi mahcup edecektir. Neden? Çünkü bizden daha iyi yerlerde olan kardeşlerimizi ziyarete gideceğiz. Daha üst mertebelerde. Bir gideceğiz ziyarete. Biz biliyoruz ki bizden daha iyisi yok bulunduğumuz mekanda. Ama bizden bir iki kademe üstteki Müslüman kardeşimize gittiğimizde bir bakacağız. Ya biz bunun yanında neredeymişiz ya? Keşke ben bu kardeşle yarış, yarış yapsaydım. Keşke bunu geçseydim. وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ. Çalışmada önde olanlar ücrette de öndedirler. Ne kadar çalışıyorsun o kadar ücret. Bu Zilhicce ayı, bunlar hep Zilhicce ayı içinde olmuştur. Bakın Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Bu ilk on gün için. Zilhicce'nin ilk günlerinde tutulan her bir oruç, bir yıl oruç tutmaya, o on gün içinde kaç tane oruç tuttun? iki, üç, bir. Kaç tane tuttuysan bir sene boyunca oruç tutmuşsun anlamına geliyor. Bir yıl oruç tutmaya, bir gecesini ihya etmek de Kadir gecesini ihya etmeye bedeldir. Tirmizi, İbn-i Mace. Hadis sahihtir. Böyle değerli, böyle özel günler. Kardeşler, vitesi nerede yükseltmemiz gerektiğini, nerede kısaltmamız gerektiğini, azaltmamız gerektiğini iyi bilmemiz lazım. Şimdi gevşeklik dönemleri geçti. Bu on gün içinde vitesi yükselteceğiz. Bunu yaptığın zaman gelirleri cebe doldurmaya başlarsın. Bak, Allah nasip eder de cennete gidersek pişman olacağımız tek bir şey var. Tek bir şey. Başka hiçbir şeye pişman olmayacağız. Neden biraz daha fazla ibadet yapmadım? Neden Allah'ın şu özel günlerini biraz daha fazla değerlendirmedim? Neden oruç tutmadım? Neden zikrimi arttırmadım? Neden daha fazla kitap okumadım? Cennette pişman olacağımız tek nokta budur. Daha fazla hayır yapamama. Bu bizi mahcup edecektir. Neden? Çünkü bizden daha iyi yerlerde olan kardeşlerimizi ziyarete gideceğiz. Daha üst mertebelerde. Bir gideceğiz ziyarete. Biz biliyoruz ki bizden daha iyisi yok bulunduğumuz mekanda. Ama bizden bir iki kademe üstteki Müslüman kardeşimize gittiğimizde bir bakacağız. Ya biz bunun yanında neredeymişiz ya? Keşke ben bu kardeşle yarış, yarış yapsaydım. Keşke bunu geçseydim. وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ. Çalışmada önde olanlar ücrette de öndedirler. Ne kadar çalışıyorsun o kadar ücret. Vites yükseltme zamanı gelmiştir. Ben yükseltmem, ben hep birde giderim dedim mi takılır kalırsın kardeşler. Rahmetli dedeme bir araba aldı amcam. Babamla amcam ortak, babalarına bakıyor ikisi de. Bir araba aldılar yıllar önce, ben çocuktum. Araba ne? Çantacıların devamlı aldığı bir araba. Kartal arabaları vardı bilirsiniz. Böyle arkasına mal falan konulabilen. Aynı zamanda kalabalık ailelerin kullanabileceği bir araba. Kartal türü arabalar vardı. Amcam gitti sıfır arabayı aldı. Araba bir haftalık. Dedeciğim geldi amcama. Evlat anahtarları ver. Gelinlerimi götüreceğim çekmeceye. Börek yapmışlar, börek yiyeceğiz. Amcam dedeme şöyle dedi. Babacığım sen ehliyetin yok. Sen hayatında araba kullanmadın.
Ben sana anahtarı veremem dedi. Amcam, dedem ne dedi biliyor musun? Evladım ben otuz senelik fayton şoförüyüm. Fayton ne demek? İki tane at var. Arkada da bir tane lüks araba var. Şimdinin taksileri nasılsa evvelce kırk elli sene önce faytonlar vardı İstanbul'da. Bizim dedem, babam, amcam bu işi yapmış taksici gibi. Üst kesim insanlar geliyorlar, faytona biniyorlar. Ve gitmek istedikleri yere bunlarla gidiyorlar. Evladım diyor ben otuz sene faytonculuk yaptım diyor ya. Sen ne atı kullanan arabayı hayli hayli kullanır diyor. Halbuki ne alakası var? Alakası yok. Fakat işte Arnavutlar bilmediği meselelerde bazen böyle inatçılık yapabilirler. Bakın dedem de inat yapıyor. Peki babacığım diyor madem istiyorsun diyor. Babanın emir verdiği yerde emir demiri keser. Orada fizik, kimya, biyoloji sökmez. Peki babacığım al anahtarı diyor. Dedeme anahtarı veriyor. Şimdi dedem öğrenmiş nasıl bire takılır. Araba nasıl bire takılır öğrenmiş. Ama amcam ikinci, üçüncü vitesi de öğretmiş. Ama dedem demiş ki bana bir yeter. Buradan çekmeceye birle gidilir mi ya? Almış gelinlerini, annemi, teyzemi. Çekmeceye birinci vitesi takmış gidiyor. Annem arkadan diyor ki babuş, babuş ikiye takman lazım. Bizim beyler hep ikiye takıyor diyor. Gerek yok diyor, böyle gidiyor sağ salim diyor yavaş yavaş. Kardeşler ne oluyor biliyor musunuz? Allah Teala işte demek ki korudu onları herhalde. Araba gidiyor ve araba geri geliyor. İkinci vitese atmadan araba çekmeceye gidiyor. Börekleri yiyorlar, keyif yapıyorlar, muhabbet yapıyorlar. Dedem annemin babasına havacıva yapıyor. Bak hayatımda ilk defa araba kullandım. Çok sağ salim, rahat bir şekilde geldim. Gelinler doğru mu? Annem teyzem diyor ki doğru, çok rahat geldik diyor. Arabayla yine birinci viteste geriye geliyor. Kapıdan içeriye girdiği anda mahalleden arabanın motor buharlar vermeye başlıyor. Amcam aşağı iniyor. Araba daha bir haftalık. Baba sen ne yaptın diyor. Evladım diyor hiç hız yapmadım. Çok sakin, selametle yavaş yavaş hep birinci viteste gittim geldim diyor. Motoru bir kaldırıyor. Çağırıyor arabanın ustasını. Ne olmuş diyor bu. Usta diyor ki motor yanmış abi. Arabanın üçte bir fiyatı mecbur vereceksin diyor, motoru değiştirelim. Hocam bana birinci vites yeter. Ben Allah'ın üç yüz altmış beş günü de birinci viteste giderim. Vehhabi, Selefiler, mealciler. Bunlar birinci vites. İkiyi bilmez bunlar. Evladım bak şu anda aktif olmamız lazım. İkinci, üçüncü vitese geçmemiz lazım. Bunlar diyor ki hayır bize bir yeter. Motoru yakacaksın. Motor nedir bu misaldeki? Kalptir. Kalbi hep aynı standartta götürürsen, ilerletmeye çalışmazsan, aksiyon adamı olmazsan o sana alışkanlık haline gelir. Ve gelişemezsin, yetişemezsin. Muhabbetin aşkın artmaz. Hep olduğun yerde standart kalırsın. Böyle olmaz. Resulullah Aleyhisselam ne buyurdu? İki günü bir olan ziyandadır. Bir sonraki gün bugünü geçmem lazım. Bir ayet fazla okumam lazım. Bir kere fazla zikir yapmam lazım. Bir salavat fazla getirmem lazım. Bir kardeşime bir ayet fazla söylemem lazım. İslam'a faydalı bir şey yapmam lazım. Bunu yapmadığın zaman iki gün eşit. Onlara göre, mealcilere ve selefilere göre Allah'ın her günü aynıdır. Ama İslam'a göre, on dört asırlık İslam'a göre böyle değildir. Allah'ın özel günleri ve özel geceleri vardır. İşte Fecr suresi, işte şimdi okuyacağım hadis-i şerifler. Musa Aleyhisselam'a bakalım ayet-i kerimeden. Allah'ımız buyurdu ki, biz Musa ile otuz gün için sözleştik ve Musa Tur-i Sina'ya geldi. Sonra biz ona on gün daha ekledik. Bu on gün hangi gün? Zilhicce'nin ilk on günü. Normalde Allah'ımız Musa Nebi'ye otuz gün boyunca kurallarını öğretecekti. Ama üstüne on gün daha ekledi ve kavmini bu fazladan on günde imtihan etti. Kavmi otuz günden sonra sapıttı, buzağa tapmaya başladılar. Allah sınav ediyor.
İşte kardeşler, bu aksiyona gireceğimiz bir zaman dilimi. Çalışacağız, gayret göstereceğiz inşallah. Tutabildiğimiz kadar oruç, çekebildiğimiz kadar zikir, yapabildiğimiz kadar ibadet. Bak, Arife günü yapacağımız bir zikir söyleyeyim. Efendimiz Aleyhisselam tavsiye ediyor. Nedir o? La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Arife günü bol bol bu tesbihatı yapın. Manası ne? La ilahe illallahu. Ondan başka ilah yok. Vahdehu tektir. O tektir. La şerike leh. Onun hiçbir ortağı yoktur. Arife günü yapacağımız zikir budur.